Hep volta atarken, cigara içerken yahut coflanırken rastlardım avluda. Hep volta atarken, cigara içerken yahut coflanırken kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi çocukça sevdiği çiçeği sularken. Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi çocukça sevdiği çiçeği sularken. Yaklaş.
Cansın abim, sağ ol, teşekkür ederim Şahin abim.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Diyarbakırlıymış suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar.
Senden güzel ses.
Evet, evet, evet.
Ben de benim ama yemin ediyorum benim de kafayı güzel yaptınız.
Ama şimdi ben işin garip tarafı şu. Ee,
Ama bak bir dakika diyor ki.
ben şimdi oğlum önce Bahtiyar'ın kim olduğunu anlatmam lazım. Bahtiyar kim? Kim Bahtiyar?
Bilmiyorum.
Heh, anlatmayacağım hiçbir zaman zaten.
Teşekkürler Yüksel. Hoş geldin.
Yok ben şeydeyim Fatih'im. Sultan Gazi tarafına taşıdı, ev taşıdığım için müstakil bir yer ama güzel bir yer. Giriş ana caddedeyim.
Ama gene de çıkıyor Bahtiyar ses.
Tabii ses çıkar. Ama buradakiler, komşular kızmaz. Niye biliyor musun? Gazi olduğu için <laughs> şarkılar ondan hitap ediyor. Ama ben burada tutup bir hani farklı bir şarkı söylersem <laughs> şikayet gelebilir. <laughs> Şaka ya, şaka. Şaka yaptım. Güzel okuyor değil mi Aytaç?
Anneciğim bir ortaya çık, e, tanısınlar seni.
Şeyi çok iyi okuyor. Diyarbakırlıymış. Adı Bahtiyar tarafını. Gel bakayım Yiğit, biraz kıs kısacağım.
Bak Şahin, e, Şahin abimiz Almanya'dan bizi temsil etmek için kalp gönderdi.
O kadarını da bilmiyorum.
Teşekkür eder misin Şahin?
Teşekkür ederim Şahin abi. Ne yapayım ben?
Diyarbakırlıyı ona okuyacağız. Bakın şimdi arkadaşlar.
Ailenizi temsil etsin dedi ve kalp gönderdi sana. Maşallah abimin sesi güzel.
Evet.
Teşekkürler bak. Tekrar gönderdi sana.
Bekle.
Of ben kendim söylemem. Bana oradan karaoke'sini alsın da olmaz. O da olmaz.
Tamam.
O da olmaz. Sesin kötü. Affedersin ama şimdi canlı yayındakiler ayıp oluyor. Sesin affedersin bok gibi. İğrenç.
Aleyküm selam. Buradan da Diyarbakır'a selamlar.
Güller içinde.
Olmaz.
Çok tatlı ya maşallah. Sağ ol Cemileciğim.
Beraber.
Rastlardım avluda volta atarken, cigara içerken yahut coplanırken, rastlardım avluda volta atarken,
Ya yanıma gelme.
Tamam ben göstermiyorum.
cigara içerken yahut coplanırken, kimseyle konuşmaz, dağ gibi titrerdi çocukça sevdiği çiçeği sularken, kimseyle konuşmaz, dağ gibi titrerdi çocukça sevdiği çiçeği sularken.
Umut çok kötüsün.
Gel şimdi yaklaş, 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 yaklaş. Diyarbakırlıymış adı
Adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Yok kalkmadı Sudeciğim.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar,
Adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğren.
Geçiyor önümde pürüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden
Şahin abi şarkıdan sonra okutacağım.
Nereden çalar?
çalan sazı kadar. Geçiyor önümde pürüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar.
Nereden çalar?
Bak Filiz ablan alkışlıyor seni.
Sağ olun abla.
Mouse nerede?
Ee, abi senin çocuğun.
Kısayım sesler nedense.
O da diyor ki ya abi senin.
İş sıkıntıya gidiyor. Yemin ederim sıkıntıya gidiyor arkadaşlar. Tehlikeli bir duruma gidiyoruz biz.
Hoppala yarim yaz geldi çarşıya kiraz geldi.
Beni tez saldılar, o kaldı içeride.
Artık yeter.
Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde.
Sağ ol yengem. Öp abla yerine.
Beni tez saldılar, o kaldı içeride.
Tamam Soner şarkıdan sonra öpeceğim.
Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde.
Kaç tane? Sizler de öylesiniz Hilmi.
Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler.
Teşekkürler Yüksel.
Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler.
Cemile teşekkür ederim. Yengem teşekkür ederim.
Zaten çok aldım hayatımı böyle.
Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı çatlamış sazıyla. Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı çatlamış sazıyla. Birileri ona sen ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu.
Gümüş hoş geldin.
Birileri ona ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu. Şimdi yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hadi.
Yaklaş ama.
Hadi.
Diyarbakırlıymış adı
Bahtiyar suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Aleykümselam.
Diyarbakırlıymış
Adı Bahtiyar, çalmakmış öğrendiğim kadar.
suçu saz
Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar. Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar. Geçiyor önümde gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden çalan sazı kadar.
Gel bir öpeyim Soner abim benim yerimi öp diyor.
Bahtiyar da en uç parça, işin en kötü tarafı burası arkadaşlar. En kötü.
Helal be demişler. Helal olsun size. Sağ ol Hilmi.
Estağfurullah.
Ee, Doruk.